I'm the boy in your other phone, lighting up inside your drawer at home, all alone. Pushing forty in the friend zone. We talk and then you walk away every day. Oh, you don't think twice about me. And maybe you're right to doubt me, but well, if you give me just one night, you're gonna see me in a new light. Yeah, if you give me just one night to meet you underneath the moonlight. Oh, I wanna take two, I wanna break through, I wanna know the real thing about you, so I can see you in a new light. Take a ride up to Malibu. Oh, I just wanna look at you, look at you. Would it matter if our friends knew? Who cares what other people say anyway? Oh, we can go far from the end and make a new world together, babe.
Günaydın hepinize. Merhaba. Gerçekten yine tanımıyorum. Neyse. Hangisini çıkarsam bilemedim. Neyse böyle kalabilirim. Ee, bugün biraz yürüyüş yapayım dedim. Bir kahve içeceğim. Kahve içmeye gidiyorum yani şu anda aslında. Bir de hem yürümüş olayım. Sıkıldım evde. Ve size birazcık çevreyi göstereyim istedim. Çok bir şeyim enerjisiz, modum düşük falan çünkü dediğim gibi yani kahve içmedim ve böyle olurum kahve içmediğimde. Erken de kalktım kendime göre. Sekiz buçukta kalktım bugün. Ve saat şu an iki. Kahvaltı ettikten sonra oyun falan oynadım. Video izledim. Takıldım evde biraz. Hadi. Yürümeye devam edelim.
'Cause if you give me just one night.
Bu arada gerçekten dikkatimi çekti. Sokakta maske takmıyorlar insanlar. Bir ben takıyorum şu an. Bu gerçekten tuhaf. Aa, sabah pazar varmış. Neyse, aklımda bulunsun. Bugün ne günlerden? Bugün cumartesi. Cumartesi sabahları evin orada pazar oluyor.
Ay kimsenin maske takmaması ama beni gıcık ediyor yani. Ölüyorsunuz arkadaşlar. <laughs> Ölüyorsunuz ya. Bu arada şey de çok tuhaf. Hani hava sabah ilk uyandığımda serindi. Erkendi çünkü yani sekiz buçuk ama yine de sabahın ilk saatleri serindi. Sonra kahvaltı ederken bu saat de serindi. Odama geçtim, odam sıcak. Sonra güneşliydi yani hava. Evden çıkacağım hazırlanıyorken de güneşliydi. Şimdi kapalı yani. Arkamı görebiliyorsunuz.
You're gonna see me in a new light. Yeah, if you give me just one night to meet you underneath the moonlight. Oh, I wanna take two, I wanna break through, I wanna know the real thing about you, so I can see new light.
Bakın çok fazla insan gördüm. Oturmamı bekleyemedim konuşmak için. Çok fazla insan gördüm şu anda. Ee, ve hiç kimse maskeli değil. Sadece böyle hani orta yaşlı, yaşlı bir iki teyze ve dede gördüm. Onlar da vardı maske. Abi yani. Şu küçük çocuklar da bana bakıyor garip garip. Birazcık tadımızı kaçırdı bu durum. Çok saçma. Gerçekten gerildim. Tedirgin oldum yani. Şimdi arkadaşım sayesinde öğrendiğim bir kafeye geldim. Şu an bir rüzgar var ama ne kadar büyük olduğunu bilmiyorum. Daha iyi duyun diye kulaklıkla konuşuyorum. Ee, İstanbul'da Story'de takılıyorum. Burası da Long Story. Hoşuma gitmeye başladı. İkinci kez geliyorum ama kahvesini beğenmiştim. Bakalım lokal kahveciler de vardır.
What do I do with all this? What do I do with all this love that's running through my veins for you?
Çok tatsız bir an yaşanıyor şu anda. Şarjım çok azaldı. yüzde on üç falan şarjım. Ve şarj kablomu yanıma aldığımı sanıyordum ama almamışım. O yüzden eve döneceğim galiba. Şarjım çok az ama size ufaktan şöyle göstermek istiyorum. Burada, burada böyle pazar kuruluyor. Bunu göstermek için buraya doğru yürüdüm de. Ama şimdi otobüs durağına doğru geri yürüyorum. Konum kapanmasın diye otobüsle döneceğim hemen. <laughs> Siz düşünün artık. Ee, hangi otobüste daha hızlı giderim? Karıştı. Kafam karıştı. Karar veremedim. Seçemedim yani. Neyse. Bu arada her şey normal ya. Herkes normal artık. Normalleşilmiş burada.
What do I do with all this? What do I do with all this love that's running through my veins for you?
Şarjım yüzde üç. Otobüste bekleyemeyeceğim. Eve yürüme kararı aldım. Ama sizinle evde konuşuruz. Yani bu video burada bitmiyor. Haberiniz olsun. Akşam bir daha çıkabilirim çünkü dışarı. Konuşuruz onu. Gitmeyi gerçekten çok istiyorum ama birazcık daha evde kalayım diyorum. Yani birazcık daha Versailles'de kalayım diyorum. Çünkü bilmiyorum, içim bir şey yani Paris konusunda hala biraz tedirginim. Yani çünkü toplu taşıma kullanmam gerekecek ne olursa olsun. Çok da istemiyorum. Yani otobüsü bile olabildiğince daha geldiğimden beri iki kez kullandım. Biraz şey o yüzden. Şey yani.
What do I do with all this? What do I do with all this love that's running through my veins for you?
Böyle bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Ve bana abone olmanız beni çok mutlu ediyor. Abone olmayıp izleyen insan sayısı yüzde yetmiş mi ne? yüzde seksen belki de. O yüzden keşke abone de olsanız diyorum. Bu kadar. Kendinize çok dikkat edin. Videoyu da beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın lütfen. Bay bay.
What do I do with all this? What do I do with all this?